Birinci soruda arkadaşlar coğrafi koordinatlar verilmiş ve burada bir x noktası var. X'in enlemini ve boylamını yazınız diyor. Şimdi enlem dediğimiz zaman enine olan çizgilerdir. Boylam da boyuna olan çizgilerdir. Bakıyoruz x'in bulunduğu enleme. Hemen enine çizgiye bakıyorum. Ne yazıyor? 10 derece. O halde x'in enlemi 10 derece ama yönü önemli bizim için. Ekvatorun, bakın kuzeyde ekvator var. Ekvatorun güneyinde kaldığı için 10 derece güney enlemidir. Boylamına bakıyorum. Boyuna çizgiye boylam diyeceğim. Derecesine baktım 5 derece. Boylamı 5 derecedir arkadaşlar. Ama yönü önemli bizim için. 0 Londra'dır, baş meridyendir. Onun doğusunda kaldığı için doğu boylamıdır. Evet. İkinci soruda haritalarda yer şekillerinin gösterildiği yöntemlerin adını yazın diyor. Yeni müfredata göre haritada yer şekilleri 3 farklı yöntemle gösteriliyor. Eski müfredatta aslında daha çok yöntem kullanılıyordu ama bunlardan bir tanesi arkadaşlar renklendirme yöntemidir. Renklendirme dediğim zaman mesela 0 ile 500 metre arası yeşille gösterilir. 500 ile 1000 metre arası sarı ile gösterilir. Bu şekilde yükseltiye göre renk kullanılıyor. İkinci yöntemim benim renklendirmenin dışında kabartma yöntemi. Bunlar maket haritalardır ve en doğru yöntemdir. Haritalarda kullanılan son yöntemim de izoips yöntemidir. Bu en yaygın olan eş yükselti eğrilerinden oluşan yöntemdir. Evet, üçüncü soruda boşluklarımız var. Bu cümlelerin karşısına artar ya da azalır şeklinde ifadeler yazacağız. Bakın, burada önemli olan bizim için ekvatordan kutuplara doğru gittikçe bu özellikler artıyor mu azalıyor mu ona bakacağız. Kalıcı kar sınırı kutuplara doğru gittikçe azalır arkadaşlar. Bu karıştırılan bir kavramdır. Onu şuraya ben çizmek istiyorum. Mesela iki tane dağım var. Birinci dağımda kalıcı kar sınırı 5000 metre. İkinci dağımda kalıcı kar sınırı 2000 metre olsun. Hatta bir tane daha çizeyim. Burada da kalıcı kar sınırım benim 0 metre olsun. Şimdi burada öğrencilerin karıştırdığı şey şudur. Karın kalınlığına bakarlar. Bakın kalınlığına baktığınız zaman farklı kalınlıkta. Şimdi öncelikle birinci yerde kar 5000 metreden başlıyorsa burası sıcak bir yerdir. Ekvatordur burası. İkinci yerde kar daha aşağıdan başlıyor. Burası soğuk bir yerdir. Ekvatora göre daha soğuktur. Orta kuşaktır. Son yerde ise deniz seviyesinden başlıyorsa tamamen soğuktur. Burası da kutuplardır. Bakın Burada kalıcı kar sınırı denildiği zaman kalınlığına bakmayacaksınız. Kalınlığına baktığınız zaman yanılırsınız. Kalınlığı kutuplara gittikçe artıyor. Bu doğru. Ama sınır dediği zaman metresine bakacağız arkadaşlar. Ekvatorda 5000 metre yani yüksek, orta kuşakta 2000 metre yani alçaldı, kutuplarda 0 metre, tamam. O halde kalıcı kar sınırı dediğimiz metresidir. Kutuplara gittikçe azalır. İkinci ifadem tan ve grup süresi diyor. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe tan ve grup süresi artar. Nasıl artar? Ekvatorda dünya daha hızlı döner. Hızlı döndüğü için tan güneşin doğuşudur, grupta batışıdır. Bu süreler daha kısa olur ama kutuplara gittiğimiz zaman dünya yavaş yavaş döndüğü için bu süreler daha uzun olur. Üçüncü ifadem çizgisel hız diyor. Çizgisel hız kutuplara doğru gittikçe ne olacaktır? Azalacaktır. Bunun mantığı şudur. Bakın şöyle ekvator en uzun paralelim benim. Şuraya da birkaç paralel daha çiziyorum. Bakın bu bütün paraleller 24 saat içinde bir kez dönmek zorunda. Dolayısıyla uzun olan daha hızlı döner. Kısa oldukça dönme hızı yavaşlar. Bunu şuna benzeteceğiz. İki tane koşucu koşuyor. Birincisini 10 kilometre koşsun bir saatte, ikincisi 20 kilometre koşsun bir saatte. Şimdi süreleri aynı. İkisi de bir saat sonra bu koşmalarını bitirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla yolu uzun olan daha hızlı koşmak zorundadır. Kısa olan daha yavaş koşmak zorundadır. Aynı mantık burada da var. Ekvator uzun olduğuna göre, en geniş paralel olduğuna göre burada çizgisel hız en fazladır. Kutuplara gittikçe azalır. Yer çekimi kutuplara doğru gittikçe artar arkadaşlar. Nasıl artacaktır? Onu şuraya alıyorum. Dünya geoid. Geoidlik kutuplardan dünyanın basık, ekvatordan şişkin olması demektir. Bakın dünyanın merkezini çizdim. Kutuplar merkeze yakın. Merkeze yakın olunca yer çekimi fazla olur. Yani şurada fazladır. Ekvator şişkin olduğu için merkeze uzaktır. Burada yer çekimi azdır. O halde ekvatordan kutuplara doğru gittikçe yer çekimi artacaktır. Yerleşmenin üst sınırı kutuplara doğru gittikçe azalır. Onun da mantığı şu. Ekvatorda hava sıcak olduğu için insanlar çok yüksek yerlerde yaşıyorlar. Yıl boyunca orada kalıyorlar. Orta kuşağa indiğimiz zaman, gittiğimiz zaman sıcaklık biraz daha azaldığı için insanlar biraz daha aşağıda yaşıyorlar ama kutuplarda zaten her yer çok soğuk. Dağlara çıkamazlar. Alçak yerlerde yaşıyorlar. Evet, dördüncü sorumda bir takım ifadeler var. Bu ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına da Y yazacağım. Şimdi birinci ifadem diyor ki 21 Aralık'ta gölge boyu Oğlak dönencesinde en kısadır diyor. Bu doğru. Aslında sıfır denilmesi daha doğru olur ama sıfır da en kısa halini verdiğine göre Aralık'ta, 21 Aralık'ta Oğlak dönencesinde gölge en kısa olacaktır.
İkinci ifadem Şubat ayının 28 olması yörüngenin elips olması ile ilgilidir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi yörünge elips olunca şuraya çiziyorum. Dünyanın güneş etrafındaki hareketini şöyle çizdiğim zaman güneşim de burada. Dünya güneşe yakın olduğu zaman tarih 21 Aralık'tır. 21 Aralık'ta kuzeyde kış başlar, kuzey yarımkürede. Bakın burada dünya güneşe yaklaştığı için şuradan hızlı geçer. Buradan geçerken de mevsimimiz kış. Dolayısıyla kış mevsimi kısa olur. Bunun da kanıtlarından bir tanesi kış aylarından biri olan Şubat'ın kısa olmasıdır. Bu doğru bir ifadedir. Diğer ekvatorla dönenceler arasındaki kuşağa orta kuşak denir diyor. Bu karıştırılan bir şeydir. Şöyle bakın ekvatorla kuzeydeki dönencemiz yengeç, güneydeki dönencemiz oğlak dönencesi. Bir de bizim kutup dairelerimiz var paralel olarak. Şuraya da kutup noktasını koyuyorum. Şimdi dönenceler arasında kalan kuşağa tropikal kuşak diyoruz biz. Dönencelerle kutup daireleri arasında kalan kuşağa orta kuşak diyoruz. Kalanı da kutup kuşağıdır. Şimdi döndüm ben ifademe. Ekvatorla dönenceler arasında kalan kuşak orta kuşak diyor. Hayır, tropikal kuşak olmalıydı. Bu yanlış. Dördüncü ifadem ekinokslarda, ekinoks dediği 21 Mart ve 23 Eylül, aydınlanma dairesi kutup noktalarına teğet geçer. Bu doğru. 21 Haziran'da ve 21 Aralık'ta aydınlanma dairesi kutup dairelerine teğet geçer. Evet, ifadem doğru. Son ifadem dönenceler dışındaki bölgelerde gölge boyu bir kez sıfır olur diyor. Bu yanlış. Neden yanlış olduğunu söylüyorum size. Şimdi dönenceler, bakın burada tropikal kuşağı verdim ben size demin. Tropikal kuşak ışınları dik alan tek kuşaktır. Işınlar dik geldiğinde gölge sıfır olur. Dönencelerin dışına asla ışınlar dik gelmez ve asla gölge boyu sıfır olmaz. O zaman bu ifade yanlıştır. Sadece dönenceler üzerinde gölge bir kez sıfır olur olmalıydı bu sorunun doğru olabilmesi için. Evet, şimdi beşinci sorum test sorusu. Burada aşağıdakilerden hangisi sıcaklık iklim kuşaklarının oluşumuna etkisi olan faktörlerden biri değildir diyor. Sıcaklık iklim kuşaklarım benim sıcak kuşak, ılıman kuşak, soğuk kuşak diye üçe ayrılıyor. Burada sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler bu kuşakların oluşumunu etkiliyor. Mesela yer kürenin şekli sıcaklığı etkiler. Ekvatora yakın yerler ışınları dik aldığı için daha sıcaktır. Dolayısıyla oraya bir sıcak kuşak deriz. Ya da kutba yakın yerler ışınları eğik kalır, soğuktur. Soğuk kuşak deriz. Okyanus akıntıları etkiler. Akıntılar kıyılarda sıcaklıkları artırır ya da azaltır. Buna bağlı olarak bu kuşakların daralmasına ya da genişlemesine neden olur.
Kara ve denizlerin dağılışı da etkilidir arkadaşlar. Mesela kuzey yarımkürede karalar çok olduğu için, karalarda yazın daha fazla olduğu için sıcak kuşak kuzey yarımkürede daha geniştir. Genel hava dolaşımına baktığımız zaman bunlar rüzgarlardır. Rüzgarlara bakınca rüzgarların bu kuşakların dağılışına doğrudan bir etkisi yoktur. Cevabım benim D olacak. Yer ekseninin eğikliği de yine sıcaklık kuşaklarının dağılışını etkileyen ya da oluşumunu etkileyen faktörlerden bir tanesidir arkadaşlar. Altıncı soru, Türkiye'nin fiziki haritasında aşağıda verilen ovalardan hangisinin rengi diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi renklendirme yönteminde eğer yükseltim 0 ile 500 metre arasındaysa yeşil rengi kullanacağım. 500 ile 1000 metre arasındaysa sarı olacak. 1000'den daha fazla olduğu zaman turuncu ya da kahverengi tonlarını kullanacağım. Şimdi eğer şöyle genel bir kural var. Eğer verilen ovalar kıyıda yer alıyorsa kıyıdaki ovaların yükseltisi 500 metreden az olduğu için renkleri yeşil olacak. Bakıyorum şimdi mesela Bakırçay Ovası Ege bölgesinde kıyıda, yükseltisi az, yeşil. Adapazarı Ovası Marmara'da deniz kıyısında, yükseltisi az, yeşil. Çukurova Akdeniz bölgesinde Adana'da, bu da yeşille gösterilir. Bafra Ovası da Karadeniz'dedir arkadaşlar. Samsun'dadır, yükseltisi azdır ve yeşildir. Dolayısıyla bu dört ovamın rengi yeşil ama Iğdır Ovası Doğu Anadolu bölgesindedir ve yükseltisi 900 metredir. 900 metre olduğuna göre demin sarı demiştim 500 ile 1000 arasına. Iğdır'ın rengi sarıdır, diğerlerinden farklı gösterilir. Son sorum, İzohips haritalarında 0 metre eğrisinin geçtiği yer hangisidir diyor. 0 metre eğrisi deniz kıyısında olan yerdir. Deniz seviyesini gösterir. Yani kıyı çizgisidir. Dolayısıyla kıyı çizgisi izohips haritalarında 0 metre olarak gösterilir. Cevabım B'dir.